Herkese yeniden selamlar. Ben Göktuğ Korkmaz. Ee, YouTube kanalımın adı Göktuğ Ros. Şimdi bu kanalda ufak tefek kendimce ticaret yapıyorum. Ee, yani pardon, ticaret yapıyorum ve yaptığım ticareti kaydediyorum, sizinle paylaşıyorum. Kazandığım parayı, kazanabileceğim paraları vesaire vesaire bunları sizlerle paylaşıyorum. Yaptığım işi size gösteriyorum, tanıtıyorum. Şimdi ben ufak tefek bir çiftlik işine başladım. Yani tavuk çiftliği tarzında. Yumurta tavukçuluğu olarak başladım ama e, ondan sonra e, bir tavuktan on tane tavuk elde edebiliyoruz. Nasıl oluyor? Civciv çıkartarak civciv çıkartıyoruz. on tane tavuk olarak bize geri dönüş yapıyor. Burası bizim kendimize ait, e, dedemizden, babamızdan kalma bir arazi, arsa olduğu için ben de bu boş, yıllardır boş duruyordu zaten buralar. E, boşlukları değerlendirdim. Babamla beraber bir şeyler yaptım. Şimdi e, bir önceki videoda da gördüğünüz gibi tavuk çiftliğini attım. İzlemeyenler varsa girip izleyebilirler. E, kanalımdan bakabilirsiniz. Videolar hoşunuza gidiyorsa abone olun kanala, bildirimleri açmayı unutmayın. E, daha çabuk haberiniz olur. Böyle daha iyi olmuş olur. Şimdi ben bir e, toplam kümes sermayesi ve yaptığımız yatırımı hesapladım. Yani aslında yaptırım, yaptığımız yatırım bundan daha az da bu çıkan rakamdan ya, kar etmiş olduk. Yani üstüne koya koya bu rakama ulaşmış olduk artık. E, şimdi onu sizle paylaşacağım. E, şimdi bizim elimizde toplamda yüz yirmi tane yetişkin tavuğumuz var. E, bunlar ziraat yumurta tavuğu. E, ama biz bunları bitkisel yemlerle ve açık alanda salma tavukçuluk yaptığımız için salma olarak e, yumurta alıyoruz. Yumurtanın lezzeti çok mükemmel. E, pazarı da var. Gidiyor şu anda. Çıkarttığımız yumurtaları satıyoruz. Elimizde yumurta kalmıyor. Hatta yumurta yetişmiyor. E, takviye yapmamız gerekiyor ama önümüz kış. Yaza kadar sabredip yazın e, kendi yarkalarımız yumurtlamaya başlayacak artık. Onlar bize para kazandırmaya başlayacak. Çıkarttığımız kendi tavuklarımız yani. Şu an elimizde yüz yirmi tane yetişkin tavuğumuz var. Bu yüz yirmi tane yetişkin tavuğun adet fiyatı şu an yumurtada kırk lira. kırk liradan aşağı satılmaz. kırk liradan yukarı bile satabilirsiniz. Satılır yani. Şu an piyasada da tavuk sıkıntısı var zaten. Ayrıca yumurtlayan tavuk. Biz bunları ligorinlerin yani elli tane elli beş tanesini zaten ortalama yarka olarak aldık. Bunların da tanesi yirmi yediye vesaire gelmişti ilk zamanlar. yirmi yediye falan gelmişti ligorin tavuklarımız. Şimdi şu anki fiyatı kırk lira. Üstelik bir de yumurtladı, bize para kazandırdı. Ona rağmen kırk lira. Tavuk yok piyasada. Baba bağırıyor. <laughs> Tavuk yok piyasada vesaire, ondan dolayı neyse yüz yirmi tane yetişkin tavuğumuz var bizim. Bunlar yumurtlar vaziyette. Bazıları yumurtlamıyor ama onlar da e, kümese yeni birleştirdik hepsini. Kümese alışma süreci vesaire.
Tamam oğlum. Ondan dolayı. Şimdi yüz yirmi tane yetişkin tavuk ettiği rakam kırk liradan dört bin sekiz yüz T L para yapıyor. dört bin sekiz yüz T L yüz yirmi tane tavuğumuzdan şu an elimizde paramız var. kırk tane kendi ürettiğimiz yarkımız var. Şu an yarka oldular. Yani bundan bir ay sonra, bir buçuk ay, yani bir buçuk ay olsun, ortalama garanti olsun. Bir buçuk ay sonra bunlar artık yumurtlamaya başlayacaklar. Yumurtlamaya başlayacaklar. iki aya kadar tamamen yumurtladıklarını varsayarsak kırk tane tavuk otuz tane yumurta bıraksa üç, altı, dokuz, aylık dokuz yüz lira oradan bir gelirimiz olacak. kırk tane tavuğun bize getirdiği rakam. Neyse, onu da daha sonra para kazanmaya başladığımız zaman hesaplayacağız. O kırk tane yarkının da adet fiyatı, köy tavuğu bunlar. Şu anda, şu andaki adet fiyatı kırk lira. Onlar da bin altı yüz lira yapıyor ki yumurtaya girdiği zaman elli lira. Köy tavukları böyle fiyatı. elli liraya alıcısını bulursun yani. Çünkü her şeye dayanıklı oluyorlar. Yumurtada çok etkilenmiyorlar. Buğday da versen yumurtluyor. Yumurta yemi istemiyor ekstradan. Çok fazla bir şey istemiyor yani. Köy tavuğu böyle buluyor, buluşturuyor, yiyor, içiyor, yumurtluyor. Onlardan yaklaşık bin altı yüz lira bir e, yatırımımız var. Şu anda elimizde sermayemiz var bin altı yüz T L. yirmi tane horozumuz var. Bunları da kendimiz ürettik. Horozlar çok çabuk büyüyorlar tavuğa göre. Tavuğa gö-, göre bayağı iyi büyüyorlar. yirmi tane horozu da minimum rakamdan hesapladım ben elli liradan. Ki bunları on artı bir olarak satarken horozları da satabilirsin ki adaklık olarak da alıyorlar. Ya elli liraya fena değil. elli liraya gideri var. Onlar da bin lira yapıyor. Şimdi bu kümesin etrafını biz filenin dışında, e, daha iş kolaylığı yapmak için, ya iş kolaylığı olsun diye ne aldık? Tel aldık. dört top tel aldık. Tellerin topunda yirmi metre var. yirmi metre telde iki yüz elli T L. Yani iki yüz elli lira yirmi metre tel. Kalınlığı da, e, kalınlığı iki nokta iki miydi? iki nokta iki olması lazım kalınlığı. Fena değil ama iş görüyor. E, çektik zaten kendimizde. İşçiliğe para vermedik. İşçiliğe para versek komple aradan çıkarız zaten. Yani bu kadar yaptığımız kadar, hatta sek-, e, şu anki rakamın biraz daha fazlası para harcamış olacaktık işçiliğe para versek. dört top tel de bin lira para yapıyor. bin lira da burada bir yatırımımız var. Bu da sermaye. Şimdi bunun bin lirayı da onu da söyleyeceğim şimdi. dört adet büyük yemliğimiz var. Onlar da kırk liradan tanesi yüz altmış lira yapıyor. dört tane de küçük yemliğimiz var. Bunlar da tanesi yirmi liradan seksen lira yapıyor. Bu çıkan rakam, toplamda çıkan rakam şöyle göstereyim size. sekiz bin altı yüz kırk lira şu andaki, e, bizim elimizdeki sermayemiz. Yani her şeyi satsak komple sekiz bin altı yüz kırk lira elimizde paramız olacak. E, bu ne kadarlık bir süreçte olacak? Çok kısa bir süreçte olmuyor açıkçası. Bu kısa bir süreç değil.
Ama e, zaten hayvancılık işi uzun vadede para kazandıran bir iş. Öyle hemen bir ayda iki ayda para kazanayım diye beklememek lazım. Şu an günlük e, ortalama elli altmış yumurtamız falan çıkıyor bizim. O da tavukların bir kısmı yumurtlamadığı için ki yumurtlamaya başladıkları zaman yüz yumurta, seksen yumurta, doksan yumurta kış mevsiminde bile almış olacağız. Ki yakındır o günlerde, çok uzakta değil. sekiz bin altı yüz kırk liramız var ve günlük çıkan yumurtamız hariç. Yani bu Nisan'dan bu yana e, ne kadar yatırmıştık ilk başta? bin iki yüz elli lirayla başladık. bin iki yüz elli lira. Yani to-, ortalama toplamda üç bin lirayla diyeyim size arkadaşlar. üç bin lirayla başladık bu işe. Şu andaki bu para sekiz bin altı yüz kırk lira oldu. Ve yediğimiz içtiğimiz hariç, kendi yediklerimiz hariç yani pazarladığımız yumurtalar, sattığımız yumurtalar vesaire hariç. E, onun dışında sekiz bin altı yüz kırk lira paramız olmuş oldu. Bu yetiştirdiğimiz hayvanların bize iki bin altı yüz lira zaten sadece yetiştirdiğimiz hayvanların bir geliri oldu. Bundan önce dört tane yakında bir horoz sattık. Tanesini elli liradan iki yüz lira. Yani böyle böyle ufak tefek sa-, al sat al sat al sat yapa yapa sekiz bin altı yüz kırk liraya kadar ulaşmış olduk. Bu, bu yılın daha yıl bitmedi. Daha ocağı, ocağı bayağı var daha aralığın sonuna kadar, e, bu rakam on bini görür. Rahat görür yani. E, şu an Denizbank'a iki bin sekiz yüz lira bir borcum var. Şu anlık çıkarttığım yumurta parasını direkt olarak oraya aktaracağım. Ocak veya Şubat'a kadar bitirmeyi planlıyorum o borcu da. O borcu bitirdikten sonra, yani tam da zamanında bu ses yapılıyor ya. O borcu da bitirdikten sonra artık buradaki, e, her şeyi satsam on beş binlik falan oluruz herhalde. Ki yumurt-, o yarkalarımız da yumurtlamaya başlayacak zaten. Onların bize on ayda kazandıracağı para dokuz yüz, dokuz bin lira, on bin lira falan olacak. Yıllık sadece yarkalardan, kendi ürettiğimiz yarkalardan on bin liraya yakın bir ciro elde edeceğiz yıllık. Yani güzel rakamlar bunlar, çok hoş rakamlar. Ama hayvancılık işi çok riskli. Özellikle tavuk işi hemen ölen bir hayvan, çok çabuk ölüyor. Ee, o yüzden dikkatli olmakta fayda var. A'dan Z'ye bir kümes nasıl olmalı? Onun da videosunu çekmek istiyorum. Yani ufak çaplı ama yani ufak bir sermaye ile girebileceğiniz, atıyorum on binle yirmi binle girebileceğiniz, e, bir kümes şekli. Onu da sizinle paylaşacağım bu şekilde. Şu anda bizim sermayemiz bu kadar. Bu parayı kazandıkça ben size göstereceğim ne kadar oldu. E, mal, e, elimizdeki sermayemiz kaç paraya ulaştı, ne kadar ulaştı. Belki, e, on beş yirmi bini gördükten sonra bu parayı komple toparlayıp bu işten vazgeçip farklı, daha güzel, daha para kazandıran, daha tatlı bir işe de geçiş yapabiliriz. Bunlar zaman isteyen şeyler, hemen olmuyor. Ticarette özellikle. Yani bin iki yüz elli lira nerede? sekiz buçuk bin lira nerede? Yani sekiz bin beş yüz lira. Hadi şu tel parasını falan çıkartalım. Tel parasını at bir kenara. Hadi teli kime satacaksın de. Abi bizim elimizde kar kalsın, önemli değil. yedi bin beş yüz lira her halükarda. yedi bin beş yüz lira şurada bir paramız var. Hayvanlarımız var. Ki dediğim gibi benim mantığım, bu tavuk işindeki mantığım, Yumurtadan parayı biriktir. Yani tavuk aldın, yumurtadan onun parasını biriktirdin. Yem falan hepsini çıkart. Yumurtadan al, yani yatırım yaptığın parayı biriktir. Atıyorum üç binlik tavuk aldın, üç bin liralık. Yumurtalarını sat, yetiştir hayvanı, büyüt, yumurtalarını sat. Ondan sonra onun bir o kadar parasını biriktirdikten sonra ne kadar yapmış oluyor? üç bin lirayı cebine koyduktan sonra tavukları da sat. Etti sana altı bin lira e, sermayeye ulaşmış oldun. İki katına yani. Ya istersen pazarın varsa tabii bunu şey de yapabilirsin. altı bin liranın hepsine tekrar ya da altı bin lira değil, kazandığın üç bine de tavuk alırsın. Kazancını ikiye katlarsın. Bu iş böyle devam eder yani ama mantıklı hareket etmekte fayda var. Çok ilgi isteyen bir iş. Çok bakım isteyen bir iş tavuk işi. Ben açıkçası ben bile pek beceremiyorum. O kadar iyi bakamıyorum yani. Biraz da bunlar maddiyata dayanıyor. Şimdi kış gününe geldik zaten. Ee, bizim başka çalıştığımız, çalıştığım bir yer zaten yok benim. Yani daha iyi yatırımlar yapabilirim. Yapabilirdim ama çalışmıyorum. Fazla da pek bana göre değil başkasının yanında çalışmak. Yani orada yüz lira kazanacağım ama burada elli lira, kırk lira kazanayım daha iyi. En azından benim işim. Diyeceklerim bu kadar. Bakalım. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Onun haricinde söyleyecek başka bir şeyim yok. Ee, bir diğer video folluklardan yumurta toplama videosu ve gelir gider olarak hesaplayacağız. Anlık elimizdeki tavuk sayısıyla gelen yumurtanın karını, zararını, maliyetini hepsini hesaplayacağım. Bir diğer video böyle olacak. Ee, izleyin, takipte kalın. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Ee, ben de cevaplarım bildiğim kadarıyla. Dediğim gibi bu rakam bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.